Olmaz, bunu Efe'ye söyleyemem. Efe'nin küçük bir kardeşi olduğunu Efe'ye söyleyemem.
Ne? Efe abimin kardeşim varmış. Sude sence bunu Efe abime söylemeli miyim?
Bence de söylemelisin. Kardeş sonuçta bilmeye hakkı var.
Kuzen! Efe, senin bir kardeşin varmış Efe.
Efendim? Benim bir kardeşim mi varmış?
Evet Efe, senin küçük bir kardeşin var.
Ne? Oğlum Emre sonunda kuzenim geliyor. Bak bak geldi. Kerata ya kerata. Oğlum yanındaki kim lan? Arda yanındaki kim abicim?
Manita yapmış galiba.
Oh.
Vay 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 vay.
Kuzen ne yaptın ya?
İyi sen ne yaptın kuzen? Kerata ya bu yanındaki kim? Merhaba ben Efe Berke.
Merhaba, ben de Sude.
Oğlum Emre görüyor musun? Bizimki bizden hızlı çıktı lan.
Harbiden abi bizden hızlı çıktın ha Arda.
Sizinkini görelim. Nerede hani?
Bizimki yok. Benimki işte bu. <laughs>
<laughs>
Arda sen bir git abicim. Bizim babamları da görün gel, tamam mı sonra?
Tamam tamam gel Sude.
Oğlum nereye gidiyorsun? Emniyete gideceksin. Babam evde değil.
Oğlum burada değil.
<laughs>
Ha.
Arkadaşlar Arda delirmiş. Emre evimiz nasıl olmuş kardeşim? Çok güzel olmuş değil mi?
Kardeşim her gün bakıyorum ve şükrediyorum evimize ya. Çok güzel oldu evimiz.
Harbiden ya. Hamdülillah hamdülillah.
Bu da kim böyle ya? Emniyetin önünde arabayı çekti. Siz de kimsiniz beyefendi?
Oh. Merhaba memur bey. İçeride benim dayım var da.
Dayınız kim acaba?
Emniyet müdürü Fatih.
Aa, tamamdır efendim. Efendim hemen geçin buyurun. Biz arabayı çektiririz.
Gel bakalım söyle. Of dayımı çok özledim ya. Göreceğim sonunda.
Olmaz, bunu Efe'ye söyleyemem. Efe'nin küçük bir kardeşi olduğunu Efe'ye söyleyemem. Olamaz, yapamam bunu.
Ne? Efe abimin kardeşim varmış. Bunu hemen Efe'ye söylemeliyim. Sude sence bunu Efe abime söylemeli miyim?
Bence de söylemelisin. Kardeş sonuçta bilmeye hakkı var.
Of kafam çok karıştı ya. Ne yapacağım bilmiyorum. Kuzen! Kuzen buraya gel. Kuzen!
Emre kardeşim köpekleri ne yaptık da aldık ya. Baksana çok tatlı Rıfkı.
Harbiden kardeşim baksana şunun tipine, eşkaline, çok tatlı.
Kuzen!
Allah ne oluyor ya?
Kuzen! Kuzen!
Oğlum ne yapıyorsun Arda, delirdin mi?
Allah!
Suya muya atlıyor. Oğlum heyecandan ne oldu? Ne oldu ne oldu anlat.
Dur, dur bir nefesleneyim. Sana bunu söylemeli miyim Efe bilmiyorum ya. Kafam çok karışık.
Ne oldu oğlum, ne oldu söylesene.
Söyle sen söyle.
Ben nasıl söyleyeyim? Senin söylemen lazım.
Arda artık delirtme insanı, söyle ya, ne oldu ya?
Bak ben dayımın yanına gittim. Tam odasına girecektim. Telefonla konuştuğunu duydum. Efe, senin bir kardeşin varmış Efe.
Efendim? Benim bir kardeşim mi varmış? Nasıl yani benim bir kardeşim varmış? Emre nasıl benim kardeşim varmış ya? Benim kardeşim yok ki. Arkadaşlar bu nasıl olur ya? Benim küçük bir kardeşim mi varmış? Allah Allah. Emin misin Arda? Emin misin? Babam başkasıyla konuşuyor. Yani bir şey olmasın. Efe'nin mi küçük kardeşi var dedi.
Evet Efe, duydum. Senin varmış.
Sude doğru mu?
Doğru abi.
Oha! Oğlum Emre benim küçük bir kardeşim mi varmış şimdi?
Oğlum şok geçirdim ya. Senin nasıl küçük bir kardeşin? Hiçbir şey hatırlamıyor musun kardeşine dair?
Yo ben hiç küçük bir kardeş hatırlamıyorum. Benim hafızam falan mı sildiler acaba ya? Bu nasıl olur? Benim hemen babamın yanına gitmem lazım.
Vallahi ben de kuzen muzen hatırlamıyorum ya.
Bu da hatırlamıyor işte bak. Emre benim babamın yanına gitmem lazım.
Allah Allah.
Gidelim hemen seninle. Siz de evin içinde takılın.
Yürü yürü koş koş.
Tamam mı? Hemen gidelim Emre. Hemen garaja gir, garaja gir. Arkadaşlar bu nasıl olabilir ya? Benim küçük bir kardeşim varmış ve benim bundan haberim yok. Bu nasıl olabilir? Hem sinirliyim hem de garip şaşkın duygular içerisindeyim. Ah, Emre ATV ile mi gitsek, ne yapsak? Aa.
ATV'ye gidelim kardeşim, daha hızlı gideriz hem ya.
Tamamdır kardeşim, sen de senin ATV'yi al şöyle. Arkadaşlar hemen ATV ile çıkalım, şu kapıyı açayım hemen. Hazır mısın Emre? Gel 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 kardeşim gel.
Geliyorum kardeşim, bir gidebilse. Hah, geldim geldim, git sen.
Ah, şöyle binelim. Tamamdır hadi kardeşim ya gidelim. Arkadaşlar şimdi hemen emniyete gideceğiz. Benim kardeşim varsa bunu babamın söylemesi lazım. Böyle git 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 git. Tamamdır. Baba! Baba! Neredesin baba? Hemen gitmem lazım. Nerede bu, nerede? Odasındadır büyük ihtimalle. Bir dakika, babam içeride müsait mi?
Efe Bey müsait değil.
Ya umurumda değil. Hah, baba!
Benim kapatmam lazım. Benim kapatmam lazım. Oğlum geldi, konuşuruz sonra.
Baba benim duyduklarım doğru mu baba? Benim bir küçük kardeşim mi var baba?
Efe oğlum neler diyorsun sen ya? Böyle bir şey yok.
Baba bana yalan söyleme. Benim küçük bir kardeşim varmış. Kuzenim Arda şehre geldi. Senin yanına gelecekti. Dayısını görsün diye senin yanına gönderdim. Sen kapıda konuşurken dinlemiş. Sen benim küçük kardeşim hakkında konuşuyormuşsun. Bana doğruları anlat baba. Emre de şahit. Emre konuşsana.
Fatih amca evet, küçük bir kardeşi varmış Efe'nin. Duyduk her şeyi. İtiraf et bize.
Evet bize söyle baba. Bunu bilmeye hakkım var.
Tamam oğlum, tamam. Otur, anlatacağım. Geç şöyle otur. Biliyorsun ki zamanında çok uzun zaman yıllar önce senin küçük bir kardeşin olmuştu. Gerçi sen bunu bilmiyorsun ama çok küçüktün, hatırlamaman normal. Ve biz bu küçük kardeşini annenle beraber karar verip gizli bir güvenli bir yerde büyütmeye karar verdik. Çünkü şehrimizde savaşlar, bir sürü güvenlik problemleri vardı. Ve sana zor zapt ediyorken, yani seni zor koruyorken onu da korumamız imkansızdı. O yüzden biz senin küçük kardeşini gizli güvenli bir şekilde yurt dışında yaşatmaya devam ediyorduk. Sonra sen büyüdün artık, abisi olabilecek yaşa geldin. O yüzden ben de küçük kardeşinin olduğunu sana söylemek için yola çıktım. Gittim küçük kardeşini aldım, şehre getirdim. Ve artık sana bunu söyleyebilirim. Evet Efe, senin küçük bir kardeşin var.
Ne? Benim küçük bir kardeşim mi var? Gerçekten mi? Kaç yaşında?
Daha senden çok küçük. Şimdi bu şehirde. Git eve, o arkandan getireceğim ben sana onun yanına.
Ne? Tamam. Tamam Emre yürü. Eve gitmemiz lazım. Benim küçük kardeşimi görmem lazım. Oğlum benim küçük kardeşim varmış Emre, duyuyor musun bunu? Küçük bir kardeş. Koş koş koş.
Efe şok içindeyim kardeşim. Bir anda nasıl küçük bir kardeşin çıktı ortaya?
Bilmiyorum.
Hala idrak edemiyorum mevzuyu.
Ben de bilmiyorum ama oğlum binemiyorum. Ha tamam arkadaşlar, o kadar mutluyum ki şu an. Benim her zaman küçük bir kardeşim olsun istemiştim yani. Ve sonunda benim küçük bir kardeşim varmış ve bu benden gizleniyormuş. Şu an hiçbir şey umurumda değil yani. Sonuç olarak küçük kardeşime kavuşacağım. Şöyle açalım hemen. Ah eyvallah aslan kardeşim, eyvallah.
Efe, Efe arkana doğru bak.
Ne? Arkama doğru mu bakayım?
Oğlum bak bak.
Abi yıllardır bugünü bekliyordum.
Lan bu benim küçük kardeşim mi? Şuna bak Emre, benle aynı lan. Oğlum.
Oğlum tıpatıp benziyorsunuz lan. Bir insan bir insana bu kadar benzer mi?
Oğlum bu kadar aynı olur mu? Cengo. Senin ismin Cengo mu?
Evet. Abi sana anlatacağım çok şey var. Sana anlatmak için çok heyecanlıyım.
Vay benim canım. Ya Emre şu tatlılığı görüyor musun ya? Oğlum şuna bak, çok tatlı ya. Oğlum bak seni yiyeceğim. Sen şimdi benim küçük kardeşim misin?
Evet.
Sen abiş mi diyorsun artık bana?
Evet abi.
Bak Emre abiş diyor oğlum. Bu kesin benim küçük kardeşim, görüyor musun?
Kesinlikle kardeşim. Çok tatlı ve aynı sana benziyor.
Harbiden ha, aynı bana benziyor arkadaşlar. Bakın şöyle bir yan yana. Oğlum Hıp demiş burnumdan düşmüş ya. Bu benim kesin kardeşim yani. Cengo sen gel bak, sen benimle yatacaksın. Gel sana odanı göstereyim. Arkadaşlar inanabiliyor musunuz ya? Benim küçük bir kardeşim varmış ve ben bunu şimdi öğreniyorum. Ya delireceğim ya. Çok mutluyum hem de biraz sinirliyim. Cengo bak burası bizim evimiz. Yani burası senle yaşayacağımız oda. Nasıl, güzel mi?
Çok güzel abiş.
Bak burada oyuncaklar var. Sen oyuncaklarla oynarsın. Bak burada da oyuncaklar var. Sen hep bunlarla oynarsın, tamam mı abicim?
Tamam abiş.
Oğlum Emre görüyor musun? Çok tatlı ya. Bunu yiyeceğim ya.
Kardeşime çok tatlı harbiden.
Bak Cengo, bu da senin kuzenin Arda, tamam mı? Bu bizim kuzenimiz. Tanış.
Merhaba Arda abi.
Aslan kuzenim. Aynı sana benziyor Efe.
Harbiden aynı bana benziyor. Şimdi ağlayacağım ya. Oğlum çok tatlı lan bu çocuk. Benim kardeşim olduğu için çok mutluyum. Baksana şu minik. Ya ısıracağım şimdi yanaklarını ya. Sude görüyor musun? Nasıl benziyor bana, değil mi?
Evet abi çok benziyorsunuz.
Harbi benziyoruz ya. Oh Cengo, nasıl, beğendin mi odayı?
Çok beğendim abiş.
Gel bak şimdi burada bilgisayarlar var. Bak sen burada bilgisayar oynayabilirsin. Bak bu senin bilgisayarın olsun. Geç otur.
Teşekkürler abiş.
Otur bak, burada bilgisayarı açtık. Burada istediğin her oyunu oynayabilirsin, tamam mı abicim?
Tamam abiş.
Oğlum Emre. Tamam sen burada oyun oyna, biz geliyoruz Cengo. Oğlum Emre biz ne yapacağız lan? Baksana küçük kardeşim varmış. Bundan sonra hayatımız çok değişik olacak.
Kardeşim harbiden çok küçük bir de her şeye dikkat etmemiz lazım. Onun başına bir şey gelmesi için de uğraşmamalıyız. Her olayı atlamamız lazım artık.
Evet kardeşim, Cengo'nun güvenliği için çok dikkatli olmamız lazım. Bunu öğrenen düşmanlarımız Cengo'yu kaçırmak isteyebilir. Ona pusu kurmak isteyebilir. Yani bizim artık büyük bir zaafımız var, Cengo. Arkadaşlar Cengo'nun bu arada ismi Cengiz arkadaşlar. Yani Cengiz için bizim çok dikkatli olmamız lazım. Güvenliği mi arttırsak Emre, ne yapsak?
Evet, korumalar evin her tarafını döşettirelim. Sadece kapının önünde olanlar bir işe yaramaz.
Evet, evin içinde de olsunlar yani. Dışarıda da olsunlar, arkada, arka bahçede falan her yerde olsunlar arkadaşlar. Çünkü Cengo'nun başına bir şey gelmemesi lazım. Bunu öğrenen düşmanlarımız bunu fırsat bilip bizi saldırmak isteyebilir. Cengo'yu kaçırmak isteyebilir. Baksana Emre ya, ne kadar tatlı değil mi?
Evet çok tatlı kardeşim, baksana şu bakışlara.
Oğlum daha konuşamıyor bile adam akıllı. Arkadaşlar gerçekten konuşamıyor yani adam akıllı. Daha yeni konuşmayı öğrenmiş. Çok küçük yani, 6 yaşında. Değil mi Emre?
Evet kardeşim, bunu bayağı büyütürken zorlanacağız ama Efe ya.
Evet kardeşim, bayağı zorlanacağız ama yapacak bir şey yok. Cengo artık benim nasıl kardeşimse senin de kardeşin Emre.
Aynen öyle kardeşim, o sorumluluğu ben de alacağım seninle birlikte. Tek değilsin, unutma bunu.
Evet Ulaş da tatilde, Ulaş gelince şok olacak ya. Arkadaşlar yani Ulaş tatilde ve Ulaş gelince baksanız arkadaşlar şehrimiz değişmiş. Ulaş'ın odasını yapmışız etmişiz yani. Ulaş bir gelecek, bunları görecek, üstüne bir de benim kardeşim olduğunu öğrenecek. Of çok garip ya, çok garip. Şaşkınlık içerisindeyim Emre.
Harbiden kardeşim, Ulaş gelince var ya kesin kalp krizi geçecek bunların hepsini üstte görünce. Her şey çok değişti.
Evet arkadaşlar şehrimiz de çok değişti bu arada Efe Berke ailesi. Ama bunu zaten yarınki videoda göreceksiniz şehrimizde neler olduğunu. Emre ile beraber güzel bir video çektik şehrimiz için. Şehrimizi tanıdığımız yeni şehrimizle alakalı. Çok güzel oldu o da, değil mi Emre?
Evet kardeşim, o da bayağı güzel oldu. Gel şimdi Cengo ile ilgilenelim birazcık. Çok tatlı duruyor, baksana şunun bakışlara.
Cengo, abini seviyor musun?
Evet abiş.
Nasıl peki, oralarda yalnızlık seni üzdü mü? Üzgün müydün o zamanlar?
Evet.
Beni özlüyor muydun?
Evet.
Beni biliyordun peki değil mi yani? Ben seni bilmiyordum ama senin beni bilmen lazım herhalde.
Evet abiş, ben biliyordum seni.
Benim videolarımı izliyor muydun?
Evet.
Bak ya, bak şuna bak, Allah'ım yiyeceğim şimdi bunu ya. Çok tatlı ya. Anam, anam. Aa arkadaşlar babam arıyor, bir dakika. Alo efendim baba.
Oğlum Cengo'yu yanıma getir. Siz de gelin hep beraber.
Tamamdır baba, geliyoruz.
Abi, abi babamın yanına mı gideceğiz?
Heh, söyle Cengo. Evet, babamın yanına gideceğiz abicim. Gel hadi, babamın yanına gidiyoruz. Gel. Bak biz sana arabalarımızı göstereceğiz.
İyi.
Arabaları seviyor musun Cengo?
Evet, çok seviyorum hem de.
Aferin sana, aferin. Bak bizim garajımızda bir sürü araba var yani. Şimdi Emre, Arda gel, sen kendi arabanla gitme abicim. Bırakın o arabayı, bizim arabalarla gideriz. Boş ver. Arkadaşlar şimdi Cengo ile beraber babamın yanına gideceğiz yani. Emre sen Urus'u al, ben de G'yi kasayı alayım kardeşim. Öyle gidelim çünkü sığmayız başka türlü.
Tamam kardeşim.
Tamamdır. Hepiniz binin hadi bakalım arabalara. Gel Cengo. Ah, arkaya bin. Aferin aferin sana, aferin. Bak oğlum Emre görüyor musun? Adam öğrenmiş, arkaya biniyor ya. <laughs> Dikkatli çocuk bu. Yiyeceğim bu çocuğu ya. Arkadaşlar şimdi kardeşim babamın yanına götürüyorum. Babamın yanına gidelim şöyle. Sonra babam da arkadaşlar Cengo'yu getirdim. Şöyle gidelim arkadaşlar. Hop. İn bakalım Cengo arabadan. İnebilecek misin? Boyun yetiyor mu? Ha yetti, tamam. Kapat kapıyı şöyle. Kapatalım. Hop, Emreler de geldi. Merhaba merhaba. Hadi gel Cengo, babamın yanına geçiyoruz. Babam seni çok özlemiş. Sen babamı özledin mi Cengo?
Çok özledim.
Aferin sana. Hadi gel bakalım. Arkadaşlar ya küçük kardeşim çok tatlı değil mi? Yorumlara yazın. Baba gelebilir miyim?
Gel oğlum gel. Cengo'yu getirdin değil mi?
E tabi baba getirdim yani. Ne yapacağım çocuğu? Gir Cengo gir. İlk sen gir. Bak baban bu senin. Gerçi sen biliyorsun.
Merhaba baba.
Git yanına oğlum, bir adama sarıl Cengo, ne yapıyorsun? Allah Allah. Baba ama daha bu küçük ya. Baba bu kardeşim benden niye sakladın? Baba bu çocuk çok tatlı. Benim bu kardeşimi görmem lazımdı.
Efe yapacak bir şey yok Cengo'nun güvenliği için. Oğlum aslan oğlum benim ya. Bak minik Efe, bak aynı sen oğlum. Görüyorsun değil mi? Aynı sen. Ne yapıyorsun Cengo?
İyi baba sen?
İyiyim oğlum, aslan oğlum benim. Daha konuşmayı da tam sökememiş ama öğrenecek öğrenecek. Efe, bundan sonra Cengo senin sorumluluğunda. Ne olursa olsun Cengo'yu koruyacaksın oğlum, tamam mı?
Tamam baba merak etme. Cengo benim her şeyim yani. O benim kardeşim. Onu korumaktan başka hiçbir şey yapmayacağım zaten bu saatten sonra.
Aferin oğlum, aferin. Arda ne yapıyorsun lan kerata?
İyi dayı ya. Yeni geldik biz de şehre. Bak bu da kız arkadaşım, tanıştırayım.
İyi geldin hemen. Oo vay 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 kerataya bak. Merhaba kızım, merhaba, nasılsın?
İyiyim abi sen?
İyiyim abi mi? O kadar genç miyim ya? Amca diyecektin herhalde.
Pardon amca.
Oğlum Arda bu senin sevgilin niye böyle bir garip NPC gibi?
Ya biraz maymun, biraz maymun, maymun.
<laughs>
Olur.
Biraz maymun değil mi? Ha, öyle tamam. Dudiş sen nerelisin?
Efendim. İzmirliyim abi.
İzmirli misin? Vay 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 vay. İzmirliymiş Emre, görüyor musun?
Bayağı iyi İzmirli ya kardeşim.
Abi Arda televizyonu kırdı.
Televizyona mı? Oğlum
Lan Arda ne yaptın? Televizyona kaç para verdik biliyor musun?
Ya dayı kafam çarptı, çaktırmayayım dedim de.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Kızım niye söylüyorsun ya?
Çocuk bahçesine döndürdünüz ya.
Oğlum, niye söylüyorsun?
Çocuk bahçesine döndürdünüz. Tamam hadi. Hadi gidin tamam. Hadi Cengo oğlum akşam görüşürüz evde.
Görüşürüz baba.
Hadi yürü Cengo yürü oğlum. 2 dakikada geldik, azar işittik sizin yüzünüzden. Arda kafanla nasıl televizyon kırabiliyorsun Arda ya, Allah'ım ya Rabbim ya. Televizyonu kırdı adam kafasıyla arkadaşlar ya. Olabilir mi böyle bir şey ya? Çocuk bahçesine döndü harbiden de emniyet. Neyse Emre nereye gidelim şimdi kardeşim? Dur bir binmeden konuşalım.
Nereye gidelim kardeşim bilmem. İstiyorsan Cengo'yu parka götürelim. Evin önündeki parkta oynasın birazcık. Ne dersin?
Kardeşim parkta oynasın, doğru söylüyorsun. İyi tamam, parka götürelim. Cengo gel bakayım abicim, gel bin.
Öyle. Heh, arkadaşlar ya boyu da yetişmiyor. Yiyeceğim şimdi bunu ya. Minik kardeşime bakın ya. Vallahi var ya. Şöyle biraz geri. Ulan bu araba da çok büyük ya. Buralarda zor dönüyor arkadaşlar ya. Cengo parkta oynamak istiyor musun abicim?
Dur abiş.
Tamam gel bakalım. Gel. Zaten arkadaşlar yolu kapatırız, bir şey olmaz ya. Gel Cengo. Parkta neyle oynamak istiyorsan oynayabilirsin. Burada bak arkadaşlarım var senin.
Merhaba, merhaba.
Cengo bak arkadaki kız sana sesleniyor. Görüyor musun? Git onun yanına konuş onunla.
Merhaba, benim adım Buse. Senin adın ne?
Benim adım Cengo.
Arkadaş olabilir miyiz?
Olalım.
Ben çok top oynamayı sevmiyorum ama oyuncaklarla oynayalım. Bak burada benim şu şeylerim var, ineklerim var, koyunum var, bir de domuzcuğum var, domuzcuk.
Ama ben domuzları sevmem. İnekleri severim. Mö.
Ben domuzları severim. Bak.
Oğlum bu ne böyle Emre? Bunlar hayvan sesleri falan çıkartıyor kardeşim, görüyor musun?
Kardeşim çok komik ya bu çocukların <laughs> konuşmalarını izlemek.
Bir dakika telefonum çalıyor. Alo.
Selamun aleyküm Efe kardeş. Bugün geldik gördük sizi. Hapishaneden çıktım. Tanıdın mı beni?
Sen kimsin lan? Seni ne tanıyacağım? Kimsin sen?
Beni sen iyi tanıdın ha. O gün silahla kaçırdınız ya benden oğlum. Ben Adanalı Ramo. Seni çabuk attığım konumda istiyorum. Yoksa o çok sevdiğin kardeşini alırım, kaçırırım, duydun mu?
Lan oğlum bak çocuğun yanındayım. At konum, geliyorum 5 dakikaya, benim canımı sıkma. Kapat. Allah'ım ya Rabbim ya.
Efe ne oldu kardeşim?
Kardeşim bu Adanalı Ramo vardı ya, sen yoktun ama videodan izlemişsindir. Ulaş'ın kavga ettiği.
Gördüm gördüm kardeşim, izledim.
Beni aramış, diyor ki hapishaneden çıktım. Gelin diyor göreyim sizi falan bir şeyler diyor. Yoksa o çok sevdiğiniz Cengo'yu, küçük kardeşini kaçırırım bir şeyler dedi. Kardeşim bak çok sinirlendim Emre.
Kim lan o? Ben gidip hallediyorum şimdi onu. Bekle sen burada.
Hayır Emre, beraber gideceğiz. Dakika bir gol bir, bekleyik. Sude ile Cengo'yu hemen eve götürelim. Sude al Cengo'yu da hemen eve geçiyorsunuz.
Efendim. Tamam.
Hemen eve geçiyorsunuz. Cengo yürü abicim.
Gel Cengo gel gel.
Sude ablanın sözünden çıkmayacaksın, tamam mı?
Nereden gidiyoruz eve?
Gel Cengo gel.
Tamam abi.
Hadi yürüyün, yürüyün eve geçin. Sude sakın evden çıkmıyorsunuz. Dışarı şu adımınızı bile atmayın bak. Buraya değil, bahçeye bile çıkmak yok. Evin içindesiniz full. Geçin benim odamda oyuncaklarla oynayın.
Tamam tamam. Gel Cengo.
Arda gelir artık. Arda aslanım benim büyüdü ya, bizde gelecek. Korumalar, kimseyi geçirmiyorsunuz, tamam mı? Gerekirse ölün, buraya kimse geçmeyecek, adımını atmayacak bizden başka, tamam mı?
Tamamdır Efe Bey, merak etmeyin.
Aferin aferin. Emre G kasayla gidelim. Sen bir de korumaları ayarla Emre. Birkaç tane de koruma alalım yanımıza. Yoksa bu sıkıntı yani. Adana Ramo mafya mıdır nedir bilmiyorum.
Tamam kardeşim, ben şimdi hepsiyle konuşup ayarlıyorum bize korumaları.
Tamamdır kardeşim, hadi bakalım. Şu arabayı da ileri çek Arda sen. Benim C kasayla gidiyoruz. Hadi bakalım binelim şöyle arkadaşlar. Emre kardeşim silahları unuttuk. Yürü yürü, silahları alalım hemen mahzenden. Arkadaşlar mahzenimizi bilmeyenler, Allah düştüm. Mahzenimizi bilmeyen varsa şurada.
Oğlum yüzme, dur gel buraya.
Yürü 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 Emre, yürü kardeşim yürü. Buradan ne alalım Emre? Emre sen şu soldakini al. Ben bu sağdakini alıyorum kardeşim. Hah, şöyle alalım.
Tamam kardeşim.
Arda sen ne al? Arda da şunu alsın. Arda sen de şu
Benim almama gerek yok Efe. Dede yadigarım hep yanımda.
Dede yadigarı mı? Ulan oha, dedeminkine bak ne kadar güzelmiş. Neyse tamam hadi gelin hep beraber gidiyoruz. Koş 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 koş. Emre adamlar hazır mı kardeşim?
Hazırladım hazırladım kardeşim. Dışarıda olmaları lazım şimdi.
Tamamdır gidelim şöyle arkadaşlar bakalım.
Şöyle ooo arkadaşlar bakın bütün adamlarımız hazır. Şöyle hepsi arabaların başına bakalım. Burada da ikisi de hazır. Çocuklar hazırsınız değil mi?
Evet efendim, hazırız. Sizi bekliyoruz. Çıkmak için emirlerinizi ve görüşlerinizi bekliyoruz.
Tamam hadi herkes arabasının başına geçsin, çıkıyoruz. Emre kardeşim, kimse benim kardeşimi tehdit edemez. Bak bu kadar sinirlenmiştim ama artık sinirim mirimin geç yani. Bu olay çok farklılaşmaya başladı.
Ya kardeşim kimse bu adam gidip indirelim ya. Bu kadar basit.
Kardeşim dur, halledeceğiz. Hah konum geldi, tamam hadi çıkıyoruz. Arkadaşlar şöyle hep beraber gidiyoruz yani. Bakalım benim kardeşimle alakalı beni tehdit etmek neymiş göstereceğim yani. Kimse beni kardeşimle alakalı tehdit edemez. Arkadaşlar korumalar da arkadan gördüğünüz gibi geliyor. Vallahi bu durumlar hiç gelsin istemiyordum ama yapacak da bir şey yok yani. Artık geldi bu durumlar bir kere. Bunun çaresine bakacağız. Şimdi arkadaşlar şu yoldan şöyle sağda burada olmaları lazım arkadaşlar. Birazdan gelecekler herhalde. Öyle görelim, tamamdır. Onlar da geldi. Hadi gelin korumalar.
Girme girme be.
Arkadaşlar biz düzenimizi aldık böyle. Karşı tarafta geldi. Koruma, herhangi bir şey olursa sen de, tamam mı?
Tamamdır efendim, merak etmeyin, her şey kontrolüm altında. Herkese emri verdim. Bir sorun olursa hepsi sıkacak.
İyi iyi güzel. Şu Ramo ile gidip konuşalım o zaman arkadaşlar. Gidelim şöyle. Gel bakalım buraya Ramo efendi.
Geldik kardeş, hayırdır ya? Sen böyle artisti martisti konuşuyorsun, arkandaki korumalara mı güveniyorsun? Bizim çocuklar hepsi Adana'dan getirdim ha, yanlış anlama, hepinizi yeriz burada.
Ya sen ne yiyorsun lan? Tavuk mu yiyorsun? Maymuna bak, benim canımı sıkma. Oğlum sen kimsin beni kardeşimle tehdit ediyorsun ha? Bak sinirden konuşamadım.
Ya oğlum sen beni hapse attırmadın mı ha? O kardeşin midir nedir, yanındaki Ulaş mıdır nedir, o attırmadım hapse ha? Benimle uğraştınız. Oğlum ben var ya o hapiste geçirdiğim bütün günlere intikam yemini ettim ha. Duydun mu lan yanındaki kırmızılı?
Sen ne diyorsun lan? Sen kimsin lan? Döverim oğlum seni, vururum ha. Düzgün konuş lan benim kardeşlerimle.
Oğlum adam vurmak senin o taktığın şapkaya benzemez ha. Kıvrak.
Şapkayı sana taktırırım yine ben şimdi tersen. Yanlış olmasın yani.
Tamam tamam Emre dur, sakin ol. Oğlum ne istiyorsun lan bizden?
Oğlum para istiyorum, para. Benim paramı vereceksiniz. Benim hapiste geçirdiğim bütün günler için 1 milyon TL istiyorum. 4 gün hapiste kaldım. Yani 4 milyon TL'mi getireceksiniz. Yarına kadar size müddet. Getirdiniz, getirmediniz. Yoksa hepinizi öldürür, kardeşini de kaçırırım. Duydun mu?
Lan sen bak benim canımı sıkma. Benim canımı sıkma bak sinirleniyorum ha.
Dediğimi duydun. Haydi ben gidiyorum. Sen de git şimdi. Can sıkıntısını iyi gelen bir şey de söyleyeyim sana. Papatya çayı. İç de rahatla Efeciğim. Kardeşinle son günlerini geçir parayı getirmezsen.
Lan ooo. Hadi gidiyoruz Emre. Bugün buna bir şey yapmayacağım.
Efe.
Heh.
Vurayım bunu. Bak buradan gidemesin. Konu da bitsin burada ya. Baksana şunun tipe kıla.
Emre yapacak bir şey yok. Şu an vuramayız kardeşim. Çok şehir içindeyiz. Yani burada sıkıntı çıkar, anladın mı? Onlar bir şey yapmadan bizim yapmamız çok sıkıntılı olur. Biz hapse gireriz oğlum hepimiz. Manyak mısın Emre? Onlar bir şey yapsa ama nefsi müdafaya girer.
Doğru doğru.
Yani onlar yüzünden yapmış oluruz. Hapse girmeyiz.
Kışkırtayım. Kışkırtayım.
Oğlum kışkırmaz bu. Bunu bilerek zaten para istiyor ya. Bırak bırak gitsin şimdilik. Biz de gidelim. Hadi çocuklar gidiyoruz. Hazırlan koruma.
Tamamdır efendim. Herkes araca biniyor, gidiyoruz.
Hadi bakalım gidelim arkadaşlar ya. Ulan var ya o kadar sinirliyim ki. Bunlar hatta burada dursun Emre, biz önden gidelim şöyle. Koş koş öyle bin bin bin. Koruma sen de gel bize. Bin koruma. O diğer çocuklar getirir. İnsan ondan. Gel bizim yanımıza dur. Şimdi burada sorun morun çıkar. Gidelim şöyle arkadaşlar. Bir tane koruma yanımızda dursun ya. Ne olur ne olmaz. Ulan Emre görüyorsun değil mi haini? Canımı sıktı ya.
Kardeşim çok konuşuyor ama alacağız onun neyse tıraşını ya, sıkıntı yok. Halledeceğim ben o adamı.
İnşallah. İnşallah kardeşim inşallah. Bu olaya bir çözüm bulmamız lazım Emre. Şöyle diğer korumalar çeksin arabayı ya. Yürü Cengo'ya bakalım iyiler miymiş Sude ile Cengo.
Cengo bu oyuncaklar çok tatlı değil mi?
Evet Sude abla.
Vay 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 vay. Ne yapıyoruz bakalım? Cengo abim özledin mi beni?
Özledim abiş.
İyi, benim bir işim vardı, onu hemen halledip geldim yanına. İyisin değil mi? Sude ablan da canı sıkılmadı.
Hiç sıkılmadı abiş.
İstiyorsan git bilgisayar oyna abicim.
Olur abiş.
Hadi git bilgisayar oyna bakalım. Emre, Cengo'ya hiçbir şey çaktırmak yok, tamam mı çocuklar?
Evet kardeşim, çaktırmayalım, haber olmasın hiçbir şeyden.
Evet, aşağıda korumaları yükselttim bu arada. Gel kardeşim göstereyim. Arkadaşlar şöyle kapıyı iki tane koruma diktim. Şu diğer kapının önünde hemen bir tane daha iki tane koruma arkadaşlar. Böyle bizi karşılıyor. Ne olur ne olmaz Emre. Yapacak bir şey yok. Korumaları arttırmamız lazım şimdilik. O çocuğa para mı verelim yoksa ne yapalım Emre? Bir plan kurmamız lazım kardeşim.
Kardeşim bence bu biz hani parayı vermeyince kaçıracağım falan dedi ya. Buna tuzak kuralım ve biz onu ele geçirelim.
Evet.
Bize istediğimiz bir şey versin o. Kullanalım oğlum bunu.
Evet. Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun. Evet, böyle yapmamız lazım. Böyle yapmak daha doğru olur. Of, başım çok ağrıdı var ya, o kadar sinirlendim ki. Arkadaşlar gerçekten harbi problemler yani burada. Kardeşiniz varsa derdiniz de var demektir. Oho, oturun oturun, rahat rahatınıza bakın. Neyse Efe Berke ailesi. Bugün size küçük kardeşimi gösterdim. Umarım küçük kardeşim beğenmişsinizdir. Bugünlük videomuz bu kadardı. Sağ ve soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Ortadan kanala abone olmayı unutmayın. Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayın tıklayın. Cengo'yu sevdiniz mi yorumlara yazın. Sizleri seviyorum. Bay bay.